Merhaba değerli İskenderun halkı. Bir kez daha birlikteyiz. Bugün sokaktayız. İnsanlara hizmet etmek için, siz değerli hemşehrilerimize hizmet etmek için. Gerçekten şehrimiz mükemmel, insanlar mükemmel, her şey çok güzel. Her ne kadar dünya bugün baskı altında olsa da bizler çok iyiyiz. Çünkü bunun çok kesin ve temel bir nedeni var. O da her şeye gücü yeten bir Rabbimiz var. Bizi gerçekten düşünen ve bize bol bir yaşam veren bir Tanrımız var. Ve işte biz bu bol yaşamı yaşayan, bunu tatmış, bunu şu an yaşayan, bundan zevk alan kişiler olarak bunu sizlere de anlatmak ve sizlere de paylaşmak, sizlerin de bu bol yaşama sahip olmasını istiyoruz. İşte o yüzden bugün bir kez daha sokaktayız ve sizlere hizmet ediyoruz. Ve bugün elimizde gördüğünüz gibi Bilinmeyen Gerçekler kitabını çok önceden bunu hazırlamıştık, basmıştık ve bugün bir kez daha 3. baskı olarak çıkarttırdık ve yine sizlere ulaştırmak istiyoruz. Neden? Çünkü bugün bunu her birimiz biliyoruz. Çocukluktan beri hep duyduk, öğrendik, işittik. Ne yazık ki gerek şehrimizde olsun, gerek tüm Türkiye'de olsun insanlar arasında sürekli yanlış anlaşılan, yanlış bilinen ve sürekli ön yargılarla yetişmiş bir nesil var ne yazık ki. Ve biz işte bu yüzden bunu kırmak istiyoruz. Bunu insanlara doğru bir şekilde öğretmek istiyoruz. Nasıl? Tanrı'nın sözünün ışığında. Kutsal kitaba baktığımız zaman gerek Tevrat, gerek Zebur ve gerek İncil'e baktığımız zaman Tanrı'nın bizlere nasıl bir mesaj verdiğini, Tanrı'nın bizlere karşı olan tasarısını, bizim için olan planladığı her şeyi çok sade bir şekilde, kesin bir şekilde öğrenebiliyoruz. Ama önemli olan ilk olarak bu ön yargıları kırmamız gerekiyor. Neden? Çünkü biz yanlış tanımlıyoruz. Çünkü yanlış tanıtıldık ve bu şekilde de öğretilmeye devam ediliyor. Ama işte bu elimizde tuttuğumuz bu küçücük kitapçık size çok net bir şekilde bazı şeyleri anlatabiliyor. Mesela şöyle bir giriş var. Diyor ki, ne yazık ki dünyanın birçok yerinde olduğu gibi ülkemizde de 21. yüzyılda olmamıza rağmen Hristiyanlık hakkında Hristiyanlara karşı çok fazla gereksiz ve sebepleri doğru olmayan birçok ön yargılar vardır. Peki bu ön yargıların oluşma sebepleri nelerdir? Bu gereksiz ön yargılar yüzünden dünyanın birçok bölgesinde olduğu gibi ülkemizde de Hristiyanlara olumsuz bir gözle bakılmaktadır. Çünkü yanlış tanınmışlar ve yanlış tanınıyorlar. Ve bu durum halen bu şekilde devam etmektedir. Bu durumun düzelmesi belki çok zor gibi görünüyor olabilir ama kesinlikle imkansız değildir. Çünkü Tanrı için her şey mümkündür. Tanrı için imkansız hiçbir şey yoktur. Ve yine diyor ki İsa Mesih İncil'de şu ayette, İman eden biri için her şey mümkündür. Ve biz iman ediyoruz ki gerçekten özellikle bu zamanlarda insanlar artık uyanıyor. İnsanlar artık gözleri açılıyor, kulakları açılıyor, yürekleri daha çok gerçeğe doğru yöneliyor. Ve yine İsa diyor ki gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak. Amin. Bu yüzden bizim duamız şu ki Gerçeği bilin ve gerçek sizi özgür kılacaktır. Bu kitapta neler var içerisinde? Herkesin çok iyi bildiğini sandığı, ilk olarak mesela Hristiyanlara karşı bazı önyargılar ve daha sonra çok popüler olan bir önyargı, kutsal kitabın değiştirilmiş olması. Ama bu kitapta çok sade bir şekilde kutsal kitabın aslında değişmediğini göreceksiniz. Neden değişmediğini, değiştirilemeyeceğini öğreneceksiniz. İsa Mesih'in nasıl Allah'ın oğlu olabileceğini göreceksiniz ve kutsal kitapta kurtuluş kavramı ve belki de en çok buna odaklanmanız gerekiyor. Çünkü bu ne yazık ki bugün birçok insan için unutulmuş bir şey, öyle değil mi? Çünkü şu an bakın dünyaya, etrafınıza çıkın. Mesela biz şu an sahildeyiz ama belki birçoğunuz şu an hayatın kaygıları ve baskılarıyla o kadar dolusunuz ki belki de uzun bir zamandan beri sahile dahi çıkamadınız. Ailenizle uzun zamandan beri piknik dahi yapmaya fırsatınız olmadı. Her şeyi bırakın, sıradan bir yürüyüş yapmaya bile belki zamanınız yok. Ve size bir şey söyleyeyim. Bu şu an çok iyi zamanınız. Çünkü her geçen zaman bu baskılar daha da çok artmaya devam edecek. Çünkü bu iblisin isteği. O kadar çok meşgul ediliyorsunuz, o kadar çok yoğunlaşıyorsunuz ki gerçekten sapmanız için, gerçeğe yönelmemeniz için. Çünkü o yalancıdır. O çalmak, bölmek ve yok etmek için geldi. Ama İsa diyor ki bense insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim. Bakın, bol bir yaşamdan bahsediyor Rab İsa Mesih. Bu ne demek biliyor musunuz? Sadece cennet kavramı değil. Bu en sonki vaat. Ama bu yaşamda her anlamda tüm zorluklar, tüm sıkıntılar, tüm baskılar karşısında her zaman yerinizde dimdik durup, her zaman yerinizde dimdik durup tüm sorunlara karşı her zaman sevinç içinde olabilmenizdir. Bugün insanlardaki işte en büyük eksiklik bu. Sevinç yok. Birçoğumuzun hayatında ne yazık ki sevinç yok arkadaşlar. İnsanlar sevinmeyi unutmuş. Gerçek sevincin ne olduğunu bilemiyorlar. Evet, belki mutlular, belki düğüne gidiyorlar, eğleniyorlar, gülüyorlar ama içten bir sevinç yok. Gözlerine baktığımız zaman insanların onların ne kadar ağır bir baskı altı olduğunu, depresyonda olduklarını, gerçekten birçoğunun gerçek anlamda mutlu olmadığını görebiliyoruz. Bunu siz de çevrenize baktığınız zaman çok basit bir şekilde fark edebilirsiniz. Bu yüzden yine Kutsal Kitap dediği gibi Rab'be yönelme zamanı. Amin. Artık Rab'be yönelme zamanı. Gerçeğe yönelme zamanı. Bu yüzden araştırın, sorgulayın. İsa'yı çarmıha geren Romalı, acımasız, gaddar, merhametsiz, çok iyi tanınmış Vali Pilatus İsa'yı gördüğü zaman şöyle dedi. Gerçek nedir?
Peki bugün kaçımız bunu sorguluyoruz? O acımasız, gaddar, İsa'yı çarmıha geren, o onayı veren Pilatus bile bunu sordu. Gerçek nedir diye. Peki bugün kaçımız bunu soruyoruz? Gerçek nedir? Belki bugün her birimizin kendi gerçekleri var. Peki gerçekten sahip olduğunuz, bildiğiniz ve inandığınız gerçekler bildiğiniz gibi mi? Tanrı'nın sözü bunu onaylıyor mu? Bu çok önemli. Çünkü Tanrı asla değişmez. O dün, bugün ve yarın değişmeyen tek Tanrı'dır. O değişmediği gibi onun sözü de kesinlikle değişmez. Bu yüzden sizi teşvik ediyorum lütfen. Daha çok öğrenmek için yüreğinizde bu arzu olsun, bu gayret olsun. Biz buradayız. Bize çok basit bir şekilde ulaşabilirsiniz. YouTube'dan, Facebook'tan, mail aracılığıyla, internetten aracılığıyla bize çok basit bir şekilde ulaşabilirsiniz. Biz size hizmet etmek istiyoruz. Size gerçek olanı tek kaynaktan, kutsal kitaptan öğretmek istiyoruz. Kendi yorumlarımız ya da kendi düşüncelerimiz değil. Kutsal kitabı açıp size Tanrı'nın tüm gerçeğini ve Tanrı'nın sizi ne kadar çok sevdiğini ve sizin için canını feda ettiğini, sizin için gökteki tahtını bırakıp kendini bu denli alçaltan bir Tanrı olduğunu, paha biçilmez bir değere sahip olduğunu, onun göz bebekleri olduğunuzu size anımsatmak istiyoruz. Amin. Sizi çok seviyoruz ve her durumda size hizmet etmeye devam edeceğiz. Eğer bu kitaptan okumak ve temin etmek istiyorsanız lütfen bize ulaşın. Size ücretsiz olarak ulaştırmak istiyoruz. Rab her birinizi daha çok bereketlesin.